Tüm eserlerin çikolatadan yapıldığı o müzeye geldim. Burası İstanbul Esenyurt'ta bulunan Pelit Çikolata Müzesi. En tatlı müzenin bahçesi burası. Bu kısımda hemen müzenin olduğu binanın ön tarafına böyle bir yer yapılmış. Çok da güzel olmuş. Burası da otoparkı. Buraya geldiğinizde otopark ücretsiz. İşte binanın ön tarafında bahçe kısmında da böyle görsel olsun diye çok sayıda eser yapılmış. İşte Pelit Çikolata Müzesi'nin olduğu yer burası. Ve bu alan komple müzeden oluşuyor. İşte bahçesinde de giriş kısmının olduğu yerde de böyle görseller yapılmış. Buradan müzenin olduğu kısma giriyoruz. Giriş kısmına girdiğimizde hemen çikolata kokusu ilk bizi karşılıyor. Hemen çikolata kokusundan sonra gişe bizi karşılıyor. Bilet fiyatı 600 TL. Biletle beraber bir tane de çikolata hediye ediliyor. Ardından bir tane de tadımlık çikolata veriliyor. Bu zemin kat 3 kattan oluşuyor. Burası zemin kat. Zemin katın olduğu yerde satış mağazası var. Burada çok sayıda çeşit çeşit çikolatalar var. Çok da güzel bir yer. Aynı zamanda sadece çikolata değil, baklava ve tatlı çeşitleri de bulunuyor. Bu satış yerinin hemen yan tarafında da bir tane restoran da yeri alıyor. Ve bilet aldıktan sonra burada asansörle birinci kata çıkıyoruz. Birinci kat burası, iki kat müze iki kattan oluşuyor. İşte bu kısım müzenin birinci kattaki müzenin giriş yapıldığı yer Tatlıköy ismi verilmiş. Onun hemen kapı kısmının yan tarafında Yeşilçam köşesi yapılmış. Burada Zeki Müren, Neşet Ertaş, Barış Manço gibi sanatçıların olduğu bir alan yapılmış. Burada Tatlıköy denen yerde içeri girdiğimizde hemen sol tarafta Ronaldo ve Messi'nin maketleri var. Bunların tamamı hepsi çikolatadan yapılmış bir koridor şeklinde. Burası daha çok çocuklara yönelik bir yer. Koridorun hemen sağında ve solunda bu şekilde eserler yapılmış ve burada daha çok çizgi film kahramanlarından oluşan bir bölüm yapılmış. Ve çocukların en çok sevdiği kısımsa burası.
Müze 25.000 metrekare alan üzerine kurulmuş ve 5 bölümde oluşuyor. Bu da bir bölümü müzenin. Birinci kattaki müzeyi tamamladıktan sonra yine burada ikinci kattaki müzeye gidiyoruz. Burada da çok sayıda eser bulunuyor. Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi panosundan, eserinden esinlenerek böyle bir maket yapılmış ve buradan müzenin olduğu yere doğru gidiyoruz. Salon kısmında da birçok eser bulunuyor, fotoğraflar bulunuyor ve buradan müzenin ikinci kattaki müze girişine doğru gidiyoruz. İşte ana müze girişi burası. Hemen bizi çikolata şelalesinin olduğu kısım karşılıyor. Buradan gezimize başlıyoruz. İkinci kattaki gezi buradan başlıyor. Burada o kadar eser var ki saymakla bitmiyor. Nuh'un gemisinden İstanbul'un fethine, Mısır çarşısında kapalı çarşıya kadar dünyanın birçok ülkesinde bulunan simgelerin bulunduğu yerler yapılmış. İşte bu şekilde çok da geniş bir alan. Tam bir gün ayrılacak, ailecek tam bir gün ayrılacak kısım. İşte bu bölüm İstanbul bölümü. Burada İstanbul'daki bu ünlü camilerin ve mescitlerin olduğu yer var. Aynı zamanda burada bir de meşhur İstanbul'daki Boğaziçi Köprüsü'nün de bir maketini yapmışlar. Bunların tekrar söyleyeyim, hepsi çikolatadan ve bu müze Türkiye'de tek, başka örneği yok.
İşte bu Nuh'un gemisi maketi yapılmış ve her eserin yanında da bilgilendirme yazıları bulunuyor. Bu şekilde salon salon çok sayıda bölüm bulunuyor. Bu Nuh'un gemisinin hemen yanındaki salona girdiğimizde ise bu alanda da Çanakkale Savaşları ile ilgili bir salon oluşturulmuş. Burada Seyit Onbaşı'nda Atatürk ve birçok eser burada maketi yapılmış ve çok da güzel, hem de bilgilendirmeler var. Aynı zamanda resimler de var, belgeler de burada yer alıyor Çanakkale Savaşları bölümünde. Bu bölümde de hem Türkiye'deki birçok ilde bulunan simgeler, bunların yanında da işte bu alanda dünyanın en ünlü simgelerinin yer aldığı bir alan yapılmış. Çok süper bir yer yapılmış ve gerçekten hepsinin de altında bilgilendirmeler var. Çok güzel bir alan burası da, beğendiğim alanlardan birisi de burası.
Müzenin içerisinde ayrıca küçük bir Mısır çarşısı da yapılmış. Mısır çarşısında satılan ürünler burada da satılıyor. Burada hem fabrikada üretilen çikolatalar hem de diğer ürünler de burada satılıyor. Ayrıca tadımlık da bulunuyor. Bu kısım da çok güzel. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir yer. Mısır çarşısında satılan ürünler burada da satılıyor. Ve aynı zamanda da ikram da ediliyor. Bu bölümde de köy hayatı buraya getirilmiş ve burada köylerle ilgili maketler yapılmış. Aynı zamanda burada bir de çay ve kahvenin ikram edildiği bir alan var. İşte bu ağacın altında oturup çay kahve içiliyor, ikramlar servis ediliyor. Ve burada aynı zamanda dinlenme alanı gibi bir yerde yapılmış ve köy hayatı buraya yansıtılmış. Bu köy hayatının yansıtıldığı kısmın hemen yanına da küçük bir kapalı çarşı da oluşturmuş. Burada da hediyelik eşya satılıyor, çikolatalar satılıyor ve çok sayıda ürün var. Çok daha geniş bir yer. Daha çok ben bu bölümlerde yabancı, özellikle Arapları gördüm. Çok sayıda kişi burada hediyelik eşya alıyor.
Burası da Osmanlı dönemini yansıtan bir bölüm. Burada hem Fatih Sultan Mehmet dönemi hem de İstanbul'un fethini resmedilen maketler bulunuyor. Burada ayrıca bir de çok güzel bir Osmanlı otağı da oluşturmuş. Burada fotoğraf çekilebiliyor.
Diğeri yumuşak G'li.
Eğer çikolatayı seviyorsanız ve farklı bir rota istiyorsanız İstanbul'da mutlaka Pelit Çikolata Müzesi'ne uğramanızı tavsiye ederim. Buraya geldiğinizde aynı zamanda gezdikten sonra çıkışta bu şelaleden de çikolata tadına bakabiliyorsunuz.
Buraya geldiğimde ücretsiz olarak bu çikolata şelalesinde de tadımlık kaşıkla yiyebilirsiniz.
Siz bu müzenin en çok hangi bölümünü beğendiniz? Yorumlarda buluşalım.
Bu da çok iyi.